İlimiz ve ilçelerde depreme dayanıklılık testleri yapıldıktan sonra güncellemesi yapılan okulların son durumlarının ne olduğu ile yeni eğitim öğretim yılında yatırım programına alınan okullar İl Genel Meclisi'nin gündemindeydi. Okulların risk değerlendirmesinin yapılması ve güçlendirilmesi konusunda yapılan çalışmalar hakkında araştırma yapan Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu edindiği bilgileri İl Genel Meclisi Eylül ayı toplantılarında gündeme taşıdı. AK Parti Gerede İl Genel Meclisi üyesi Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu Başkanı Üzeyir Ercivan da meclis üyelerini bilgilendirdi.
İlimizde ve ilçelerimizde toplamda 33 okulumuzun güçlendirme çalışmaları tamamlanmış. Bunun 17 tanesi merkezde, 16 tanesi de ilçelerimizde. Bunun dışında bu yıl güçlendirme çalışmaları devam eden 13 adet okul binamızda bulunmaktadır. Bu bahsettiklerimin dışında güçlendirme kararı olan okulumuz yoktur. Bu 13 okulun güçlendirmesi yapıldıktan sonra artık okullarımız sağlıklı, güvenli güçlendirme çalışmaları tamamlanmış olacaktır.
Ercivan, güçlendirme çalışmaları devam eden okulları da tek tek sıraladı.
Dörtdivan Çavuşlar İlkokulu, Gerede METEM Mesleki Teknik Eğitim Merkezi, Gerede Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Göynük Orhan Çalışlar Spor Salonu, Merkez Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Spor Salonu, Yeniçağ Yaşar Çelik İlkokulu, Merkez Çobankaya Şehit Murat Paçal İlkokulu Ana Binası, Gerede Halil Nom İlkokulu, Merkez Semiha Şakir İlkokulu, Merkez 60. Yıl Ortaokulu, Merkez Abant İlkokulu, Göynük Dedeler Köyü İlkokulu, Merkez Güzel Sanatlar Lisesi. Bunlar bu yıl güçlendirmesi devam eden okullarımız. Bunların güçlendirmesi bittikten sonra artık güçlendirme sorunu ortadan kalkmış olacak.
Başkan Üzeyir Ercivan, deprem tetkikleri sonucunda yıkılıp yeniden yapılması gereken okulların olduğunu da açıkladı.
Merkez 100. Yıl Ortaokulu Yık Yap programında devam ediyor. Merkez Kültür İlkokulu bir aya kadar bitecekmiş. Milli Eğitim'den aldığım bilgileri sunuyorum arkadaşlar. Merkez Milli Egemenlik İlkokulu inşaat ruhsatı bekleniyor. Göynük İmam Hatip Ortaokulu bitmiş. Seben Çok Programlı Lisesi 40 güne kadar biteceğini ifade ettiler. Bunlar yık yap programı devam ediyor arkadaşlar. Merkez İzzet Baysal Abant Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli yine yık yap programında devam ediyor. Gerede Anadolu İmam Hatip Lisesi yık yap programında. Göynük Akşemsettin Anadolu İmam Hatip Lisesi, Gerede İbrahim Hilmi Koçbeyoğlu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Bu okullarımızda yık yap programına alınmış ve Devam eden okullarımız.
Yeni eğitim öğretim döneminde yatırım programına alınan okullar hakkında da konuşan Ercivan, yeni eğitim öğretim yılına başlayan öğrenci ve öğretmenlere başarılar diledi.
Bu hafta içinde bizim toplantılarımızla beraber okula uyum için minikler okula başladı. Pazartesi günü de 11 Eylül itibariyle yeni eğitim öğretim yılı başlayacak. Ben öğretmen ve öğrencilerimize başarılar diliyorum. Eğitim öğretim yılının da ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.